Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her şeyi pembe geçiriyoruz. Şu an her şeyim beyaz ama ortam şey olmayacak arkadaşlar. Şimdi hemen her şey pembeyi yapalım. Önce kıyafetten başlayalım. Kıyafet, ben avatarımı yapacağım arkadaşlar. Çünkü benim avatarım da öyle. Pembe, pembe böyle bir avatarım var. İsmim Eylul 1 alt 1235. Evet, belki istek atarsanız çok mutlu olurum. De hemen eve şey yapalım. Neydi, pembe bisikletimle gideyim. Böyle gördüğünüz gibi bisikletim de pembe. Evet, bakın restoran da pembe ama girmeyeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi pembe bir ev bulalım buradan hemen. 13'e gidelim. 13 benim uğurlu sayım değil aslında. 5 benim uğurlu sayım. Ama şimdilik 13 olsun. Pembe ev bulabilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar kuzenim de yanımda.
Selam.
Arkadaşlar ev pembe bulamadığım için böyle bir ev buluyorum. Kusuruma bakmayın.
Evi pembe yapabilirsin.
Nasıl yapacağım?
Dur ev açılsın.
Arkadaşlar biraz yeniyim de evde. Kusura bakmayın. Evi pembe yapalım. Böyle bir pembe olsun, tamam.
Mor mu?
Yok, mor değil işte. Pembe bu. Ben mi renk körüyüm? Neyse.
Bak şu yapayım.
Bu mu?
Heh, bu.
Olmaz. Tamam arkadaşlar. Renk körüyüm galiba ben.
Blackpink oldu.
Bu araları da yapamıyor muyuz? Neyse, o aralarda kalsın.
Onlar yap. Perde yapsana bir, nasıl olacak? Böyle iyi mi?
Perdeyi yapabiliyor musun şey mavi?
Mavi zaten pembe.
Yok pardon. Pembe yapabiliyor musun dedim.
Yok. Olmaz.
Buraya hemen bir şeyimizi Allah. Bisikletimizi koyalım pembe. Neyse, bisiklet koyulmuyor. Şeyimizi koyalım buraya.
Pembe araba.
Evet, pembeye boyayabiliyoruz arabamızı ama.
Yok.
Evet, boyayabiliyoruz.
Boyayabiliyoruz ama premium. Yani para ödememiz.
Premium.
Öderiz, sıkıntı değil ama boş ver arkadaşlar. Varmış zaten.
Biraz daha.
Boşuna israf yapmayalım.
Biraz daha öne git.
İsraf yapmayın arkadaşlar. Allah'ın en sevmediği şey de burada neden bebek var lan?
Aynen. <laughs>
Bak. Tabii.
Kaldırsana.
Kalkmıyor ki bu.
Boş ver. Neyse boş ver, boş ver.
Neyse boş verin arkadaşlar. Kalsın. Benim bebeğim yok. Daha evlenmemişim bile ne. Evet. Gönder gitsin. Arkadaş edinelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kısık sesle konuşuyorum. Çünkü saat geceliğin göstereyim.
2.
2:34 geçiyor. Dedim içimden geldi arkadaşlarım şimdi şey yapmıştır dedim. Neydi canı sıkılmıştır dedim.
Yani saat şu an 2.
Akşam 2 bu arada.
Aynen. Gün bitti ya.
Yani zaten o renkte. Renk körü olmuşum arkadaşlar. Şimdi arkadaş.
Ben renkleri çok iyi görüyorum.
Hı?
Ben renkleri çok iyi görüyorum.
Sorun olmadı değil mi?
Ama sadece şey koyu pembelerde sorun sıkıntı yaşıyorum.
Hı. Arkadaşlar başka Roblox ne istersiniz bana söyleyin. Ben artık Toca Boca ve Miga üretiyordum ama artık Roblox'ta üreteceğim. Benim Roblox'ta arkadaşım var. O bana dedi Roblox çek biraz dedi.
Evet.
Ben size adımı söyledim. Yani istek gönderirseniz iyi olur. Az önce bir tane arkadaşımız istek gönderdi mesela bize. Daha videoyu yayınlamadan bize istek gönderdi. Pembe olduğum içindir. Bu pembe kıyafeti de nereden aldığımı sorarsanız onun videosunu da çekerim. Yorumları yazmayı unutmayın.
Tabii arkadaşlar, bu kıyafeti ben ona nasıl alacağını gösterdim.
Evet.
Oyunu biliyorum çünkü. Arkadaşlar bu arada bana bedava oyun alabiliyoruz. Yani oyundan bedava kıyafetler alabiliyoruz.
Evet.
Videonun sonunda söylerim ben size.
Alo, alo var ya, alo.
Aloe vera.
Alo'ya girebiliyorsunuz.
Aloe vera işte.
Alo yazın çıkar. Ne gerek var? Alo alo bilo bana. Arkadaşlar 2 saattir ben bu arabada da lafa daldığım için işte bisikletle dolaşıyorum.
Bisiklet.
İnsan bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. İnsan. Oha, video 5 dakika olmuş.
Oha.
Zaman çok çabuk geçiyor.
Aynen.
Neyse arkadaşlar. Eşyalık yere gelelim biraz.
Eşyalık yer mi? Yani şura.
Burası işte. Yemek yiyelim. Yok oğlum bura değil, bir dakika. Yemek alalım buradan. Pembe bakın arkadaşlar, bu var.
O yemek mi?
İşte her neyse.
Bak şu pembe.
Şimdi diyecekler orada bebek de var.
Pembe.
Onu da al o zaman pembe. Ay pembe içecek alalım.
Pembe değil de.
Bir de pembe yiyecek alalım.
Aslında Brookhaven'ın kendi pembe karakterini yapabilirsin.
Biliyorum ama bu şimdi ne gerek var uzatmaya, değil mi arkadaşlar? Çok uzatmayalım. Yemek bulamadım şansıma. Neyse içecekler artık idare ederiz. Tek elle sürüyorum. Ben normalde de zaten iki elle sürüyorum. Ve bir elle sürüyorum. Hatta size kısaca bir anımı anlatmak istiyorum. Ben bundan bir kat büyük bir tane bisiklet sürüyordum arkadaşlar. Ama o zaman 7 yaşındaydım. Çünkü ben bisiklet sürmeye ilk büyük bisiklette ve iki tekerle başlamışım. Zaten ailem de bunu duyduktan sonra bana çok şaşırmış. Ben zaten yerimde durmazmışım. Tek başıma camiye gitmişim arkadaşlar yani. Emekli emekliye, bizim orası köydü. Çimenliklerden emekliye emekliye şey yapmışım. Camiye gitmişim arkadaşlar. Sonra orada beni dedem görmüş, getirmiş eve. Yengemin babası yani. İşte sonra arkadaşlar ben hiç yerimde durmazmışım. Bisiklet sürerken de bisikletten takla atmışım ve hastanelik ameliyatlık olmuşum. Zaten 1 yaşımdaydı ben. Ya bu arkadaşlar nerede? Hiç mi arkadaş yok burada?
Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Şimdi ya da birazdan size biz bir Slender karakteri göstereceğim. Nasıl yapılıyor, nasıl yapılıyor falan filan.
Şimdi göster.
Tamam mı? Karakterimiz şu arkadaşlar. Gösteriyorum. Girelim. Aa, yanlışlıkla şey yaptım ya.
Ne yaptın?
Yanlışlıkla şey yaptım işte. Evet. Neyse arkadaşlar, karakterimizi bulduk. Karakterimiz bu Slender. İşte Slender'a benziyor. Slender değil de boş verin, bir şeye benziyor. Kullanacağımız eşyalar şu. Şöyle bir saç. Şu, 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 şu.
Şu da şu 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 şu.
Nerede?
Aha!
Nerede? Aa, neyse boş ver.
Bir çocuk geldi yanımıza arkadaşlar.
Neyse boş verelim. Şimdi buraya geliyoruz ya. Az yukarı çıkıyoruz.
Nerede?
Şöyle Jenna Orada şurada bir saç var.
Hı, çaprazında.
Onu kullanıyoruz. Tamam. Evet. Sonra donlara geliyoruz. Şunu ve şunun altındakini seçiyoruz. Yani şu. Sonra
Bunu gösterdin altı. İşte üstü gösterdin değil mi?
üstte bak. Hiç açmanıza gerek yok. Zaten buradan hemen dümdüz aşağı iniyorsunuz. Orada bir tane kıyafet çıkıyor. Yani şunun altındaki.
Kırmızının altında.
Evet.
Ve kırmızının üstünde.
Şimdi aksesuarları gösteriyorum. Gözlük şu olacak. Gözlük şu biliyorsunuzdur.
Üzgün surat olacak.
Evet. Gözlük şu olacak. Ben kedi maskesini aşağıdaki. Sonra buna bir şey gerek yok. Sonra bu olacak. En alta iniyoruz. Sonra bu olacak.
Bak bak ben sana bunu söylemiştim.
Kolye.
Alo'dan aldım onu.
Bu mu?
Hı.
Ha, tamam. Kolye olarak bunu takalım şimdi. Bunu koyun. Ben koymayı unutmuşum. Çanta. Aa, bir de ben şunu da koymayı unutmuşum. Bir de bu olacak.
Çantası var mı Slender'ın? Ben bilmiyorum arkadaşlar karakteri bu arada.
Siyah.
Ben zaten Roblox'a yeni başladım arkadaşlar. Yani yeni derken yani bir sene iki sene geçti ama daha hala çok ara sıra oynuyorum.
Hadi oradan. Evet.
Nadir oynuyorum yani. Çok böyle girmiyorum çünkü Toca Boca var. Ben en çok Toca Boca'ya giriyorum. YouTube'a giriyorum. O yüzden sıra gelmiyor.
Tamam. Tamam. Şimdi şu silah ve şu şeyi yapacağım. Başka bir şey yok. Ama şey olarak şey seçeceğiz arkadaşlar. Şu vampir olanı seçeceğiz. Bu kadardı. Şimdi Eylül kuzenimi veriyorum.
Evet arkadaşlar, şimdilik siyah ama ben değiştireceğim bunu çünkü şu an pembe yapıyoruz. Pardon. Şuraya girelim. Her şey pembe olduğu için şimdilik pembe yapacağız. Pardon arkadaşlar, çok pardon, çok özür dilerim.
Küfret.
Küfür de etmedim aslında. Tam küfür sayılmaz da bu kim?
Aynen. Tipine bak.
Hadi gir. İzin vereyim. Arkadaşlar ben böyle dayanamıyorum. Biri mesela kapıma geliyor. Ben direkt açıyorum. Hiç dayanamam arkadaşlar.
Ben de.
Kıramam yani.
Niye sessizlik oldu?
Ben de... Ne?
Niye sessizlik oldu bir anda böyle? Çok sessiz olduk.
Aynen ya. Aynen. Gel bir gitar çalalım da. Sessizlik.
Bu arada arkadaşlar şu an acayip zor altında şey yapıyoruz. Çünkü saat 2.
Aynen. Aa, mor oldu.
Akşam 2. Ne mor oldu?
Bak. Pembe oldu.
Gitar mı? Pembe olmadı, mor oldu.
Aa, bir saniye. Hayır, bu bisikletin. Mor oldu da bak pembe sayılır.
Bir dakika, bisiklete
Şey yapabiliyor muyuz? Rengi değişiyor mu? Aa, rengi değişiyor.
değişmiyor. Değişmiş. Aa, pembe oldu.
Aa, pembe çıkmıştı. Kırmızı, mavi, mavi,
Bak şimdi elim uğurlu çıkacak arkadaşlar.
mavi. Aa, <laughs> ya. O kırmızı değil miydi?
Elim uğurlu çıktı, gördünüz mü? Mor çıktı, sonra da pembe çıktı. Ay bak ya.
Aa, <laughs> ya. Tamam.
Çok bağırmıyorum. Şu an arkadaşlar bizim yanımızda uyuyorlar annelerimiz.
Yavaş yap. Hı hı. Tabii.
O yüzden
Evet.
sessiz çekilmemiz gerekiyor. İnşallah sesimiz geliyordur yani. Hı.
Ha, tamam.
Tamam. Eşimin sesi var mı bunda yani? Hani?
Şey yap.
Dur biraz kısalım da.
Bu farklı bir şey.
Neyse tamam, şovu keselim.
Bir şey diyeceğim. Hani bugün konsere gittik ya.
Hı.
Heh, böyle bu gitarı mı çaldılar?
Evet. Arkadaşlar burası mavi ve beyaz olduğu için giremiyorum.
Aa, şey challenge yapalım mı? Beyaza dokunmak yasak.
Arkadaşlar şey değişti.
Bir renk.
İçerik değişti. İçeriğin içinde içerik. Beyaza dokunmak yasak. O yüzden bu şeylere de dokunamayız arkadaşlar.
Çizgilere.
Çizgilere de dokunamıyoruz.
Hayır hayır, dokunacaksın.
Dokunuyorduk. Arkadaşlar like atın.
Hayır, dokunacaksın.
Arkadaşlar like at.
Değdi.
Dur değmedi.
Biraz.
Arkadaşlar like atın diyeceğim. Like atın, like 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 like. Heh. Çıktım arkadaşlar. Like'ınız sayesinde çok teşekkürler. İnşallah atmışsınızdır. Ben size güveniyorum ama atmışsınızdır siz.
Amin.
Arkadaşlar bu arada kuzenimin kanalına abone olun. Zaten çok az kaldı. 1 milyona olma abone. Ama daha çok var ama boş verin.
Daha 500 abone daha lazım bana.
Aynen.
Şu an 510'um ama
Oho, 600, 700, 800, 900, 1000.
arkadaşlar ben sizi anlamıyorum bu arada. Yani sizi derken aranızda aboneden çıkmayanlar da vardır. Ama arkadaşlar siz hep çıkıyorsunuz. Yani bir bakıyorum 510, bir bakıyorum 508, bir bakıyorum 500.
Aynen.
Hatta bir kere 500 oldu. Ben o kadar sevindim ki arkadaşlar, evde çığlık attım filan. Tekrar girdim YouTube'a. Kaç oldu? 499 oldu. Ya bir kişi abonelikten çıkıyor. Benim hevesimi böyle kırmayın. Bu arada beyaza basmıyorum. Çünkü şey var. Burada kavga var galiba. Galiba. Neyse. Bisiklete dokunmak da yasak olsun bence. Çünkü o zaman çok kolay olur.
Aa, değdin.
Değdi.
Ona ölme olarak.
Arkadaşlar öldüm. Eğer abone olup like atarsanız, çünkü beyaza değdim. Şuraya değdim. Abone olup like atarsanız kendime geleceğim.
Haydi.
5 4 3 2 1 1,5 2 0. Tamam arkadaşlar.
Teşekkürler arkadaşlar.
Kendime geldim. Teşekkürler.
Bu arada arkadaşlar benim de bir Roblox hesabım var.
Evet, onunki de Ceylin neydi?
Ceylin _Naz 226.
Evet, isteyenler.
Arkadaşlar bu arada size bir şey anlatacağım.
Aa, sarı kırmızı.
Benim bir tane hesabım vardı. Kaç yıl?
Lafını bölüyorum bir dakika.
Tamam.
Arkadaşlar herkes yorumlara altı hangi takımlı olduğunu söylesin ve ismini de yazsın. İlk 5 kişiyi dolabıma yazacağım arkadaşlar.
Ben Beşiktaş.
Ama Beşiktaşlı olan hangi takımlıysanız.
Beşiktaş. Beni de yaz.
Galatasaray, Beşiktaş, bir de şeyli diye ayıracağım.
Beni de yazsana mı?
Tam yorumlara yazarım seni de. Yorumlara yaz, ben de seni yazarım.
Tamam. Arkadaşlar bu arada devam ediyorum. Benim bir tane daha hesabım vardı. Çok kullanıyordum. Yani ben Roblox'a 2021 ya da 2020'den başlamıştım ya da 2022. O sıra Roblox'u çok kullanıyordum. Ama eskiden çok Toca Boca oynuyordum yani Eylül gibi. Sonra Roblox, sonra diğer oyunlara başladım.
Bana da şey atıyor ya.
En sonra Roblox oynamaya karar verdim. Sonra benim bir abim var. Sonra şey yaptı.
Bir kızla anlaştı. Benim hesabımı o kıza verdi. Bir kızla abime verdi kendi hesabını ama kız vermedi. Yani benim hesabımı da çaldı. Hesabı da vermedi. Yani çaldı hesabımı. Bir daha geri giremedim ama sonra abim sağ olsun ki şifresini buldu. Sonra ben hesaba girdim. Oynadıktan biraz oynadım. Birkaç yıl falan oynadım. Kız bir daha hesabıma girdi. Kız hatta karakterimi bozdu.
Allah, ben burada nasıl geçeceğim şimdi?
Kız karakterimi bozdu. Çok sinirim bozuldu. O yüzden ben yeni hesap açmak zorunda kaldım.
Arkadaşlar bunun anlatmasının sebebi kız bu videoyu izliyorsa bir daha böyle bir şey yapmasın.
Yok yani.
Çok üzücü bir durum. Çünkü demeyin yani ne yapayım ben şimdi, niye bize anlattın falan demeyin. Ben öyle yorumlar istemiyorum. Çünkü o benim kuzenim ve ben severim. Yeri gelir döverim ama o benim kuzenim. Ya yani biz kedi köpek gibiyiz. Bu arada arkadaşlar biraz geç oldu ama hem beyazlara dokunmama hem de pes pembe olmak için ten rengimi de pembe yaptım.
Bence
Bana yüzsüz yüzsüz de yazmayın yorumlarda. Ben yüzsüz karakteri seviyorum ve
aynen.
Mert 06 diğerlerini söylemem, o da yüzsüz seviyor beni, o yüzden. Yani şimdi Mert 06 kim diyeceksiniz, boş verin. Siz arkadaşım arkadaşlar. Buradan da izler bu videoyu.
Kankası işte.
Çünkü beni takip ediyor.
Evet.
Buradan da selamlar.
Bu arada arkadaşlar ben telefonumdan yazacağım zaten yoruma kendi ismimi.
Evet arkadaşlar unutmayın. Bir de arkadaşlar şimdilik kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü video uzadı. Zaten bizim de yatma saatimiz geldi. Saat 2 aslında yatma saatimiz çoktan geldi geçti bile ama öyle.
Yani.
Şimdi
Arkadaşlar bu arada ne diyecektim ya? Dur düşüneyim ilk önce.
düşünsün ilk önce. Evet arkadaşlar.
Buldum. Benim de hesabım vardı. Hatta TikTok hesabım vardı. Sonra da telefonum bozuldu diye TikTok hesabıma... Ay yok. Telefonum bozulmadı ya. Bozuldu şimdi ama kumaramda para var, onu yaptıracağım. Neyse.
Ben
Video sarsın diye böyle şeyler anlatıyoruz arkadaşlar size.
aynen.
Umarım beğeniyorsunuzdur. Evet, artık kısa keselim. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.
Evet.
Çünkü domuz salgını var. Hapşuranlardan, öksürenlerden uzak durun bence.
Evet. Ya da
Tekrar abone ol ve like at. Görüşürüz. Bye bye.
bye.